Okay?
Okay, okay.
<laughs> Hoppa.
So welcome.
Yeah, wheel is a problem. <laughs> Selamlar dostlar, nasılsınız? Sizleri Francisco ile tanıştırmak istiyorum videonun başında. Bir önceki videoyu izleyenler Guatemala'ya geldiğim ve bir Couchsurfing evinde kaldığımı hatırlayacaklardır. Evi de göstermiştim hatta videonun sonunda. Beni misafir eden arkadaş Francisco. Muchas gracias amigo. Thank you so much.
You're welcome.
<laughs> Şimdi beraber e, arabayla dışarı çıktık sağ olsun. E, ben şehri dolaşacağımı söyledim, video çekeceğimi söyledim. İstiyorsan ben gezdireyim seni dedi. Beraber dolaşalım dedi. Ben de dedim ki tabii ki, yani seve seve. Arabasıyla birlikte bir şehir turu atacağız, gezeceğiz, dolaşacağız bu videoda. Guatemala ile ilgili bilgiler verdiğim, böyle ilk gün diyebileceğim, dolu dolu ilk gün diyebileceğim bir video olacak. Umarım keyifli geçer. Mahalle arasında bir lastikçiye geldik şimdi. Sol ön tekere kocaman bir çivi batmış. O yüzden lastikler inikmiş. Biz arabaya binerken fark ettik. Şöyle mahalle arasında bir lastikçiye geldik. Aha, da lastikçimiz burada. Guatemala'da tipik mahalleler bu şekilde oluyor dedi arkadaşım. Ne ararsan var dedi. Lastikçi bulunur dedi. Bak şurası restoran, tortilla satıyormuş. Ondan sonra burada buzdolabı, elektronik eşyaların tamirinin yapıldığı işte dükkanlar varmış. Burası tipik bir market. Şöyle göstereyim sizlere. Yani bakkal aslında, marketten kastım bakkal. Ama bak şu ileride de bir tane bakkal var. Mahalle arasında işimizi halledeceğiz. Daha sonrasında bak şurası da bakkal. Daha sonrasında şehrin merkezine gidip gezmeye başlayacağız. Arkadaşımdan şeyi de rica ettim. Hani turistik yerlere değil de böyle daha lokal, yerel yerlere götürürsen, turistlerin çok gitmediği, yerel halkın daha çok böyle hani vakit geçirdiği yerlere götürürsen çok memnun olurum dedim. Tur rehberim o. Beraber gezeceğiz. Ama önce lastiği halletmemiz lazım. Şehrin merkezine geldik şimdi. Böyle sokak arasında bir park yeri bulduk. Abiler böyle bidonları koyuyor, tamam mı? Burada arabaları gözetiyor. Değnekçiler yani. Siz arabayı buraya park ediyorsunuz. İşte üç beş ketzal artık neyse ücreti mukabilinde onu veriyorsunuz. Sizin arabanızı burada kolaçan ediyorlar. Zor da olsa yer bulduk. Merkez birazcık kalabalık dostlar.
Hola. Şehri gezmeye pazarından başlıyoruz dostlar. Hola. Ha, ne güzel tulumlar. The name of this place is Mercado Central. Okay. Merkez pazarı olarak çevirebileceğim marketteyiz dostlar. Hola. Burada böyle bir sürü dükkan, hediyelik eşya dükkanı. Ha bak burada bir terzi var. Bu da geleneksel kıyafetlerden bir tanesi. Hola señor. Maya kökeninden gelen ataları, Mayalardan gelen insanlar genellikle şu ablalar gibi o kıyafetleri, geleneksel kıyafetleri giyiyorlar. Guatemala aşağı yukarı on sekiz milyonluk nüfusa sahip. Büyük bir kısmı Ladino dedikleri, başka ülkelerde mestizo olarak da geçiyor. İspanyollar ve yerel insanların evlenip onların karışmasıyla oluşan bir ırk. Ama onun dışında Guatemala Kızılderilileri dedikleri bir grup da var. Mesela şu kıyafetleri giyen insanlar, onların kökeni, ataları Guatemala Kızılderilileri, yani Mayalar çoğunlukla. Başka bir grup var mı emin değilim. O yüzden yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Bu insanlardan, bu gruplardan oluşuyor ama çoğunluğu Ladinolar. Yani İspanyollar zamanında buraya gelmişler, sömürmüşler ve buradaki insanlarla evlenip ırklarını birleştirmişler. Ve bugün o insanlara Ladino diyoruz ya da Mestizo diyoruz. Çok güzel ya. Yani böyle desenli desenli, rengarenk. Hola, gracias.
Ochenta dándole mejor precio para que se anime. Ya sería el mejor precio.
Burada tabelayı görüyorsunuz değil mi? Bakın ikinci kata geçiyoruz. Kat kat. Şehrin merkezinde olduğu için burası böyle geniş tek bir alanda değil, yine büyük bir alan ama kat kat inşa etmişler. Burası Mercado Central'in ana kısmıymış. Yukarısı hediyelik eşyaların satıldığı kısım. Burası yiyeceklerin, sebzelerin, meyvelerin, işte insanlar ihtiyacı... Hola. Abi Orta Amerika'nın, Latin Amerika'nın vazgeçilmezi. Müzik. Ne diyordum? İnsanlar yani günlük ihtiyacı ne varsa yiyecek, içecek vesaire, kıyafet gelip buradan temin ediyorlar. Bir üst katı biraz önce dolaştığımız kısım daha turistik kısım. Oh. Geleneksel yemekleri burada rahatlıkla bulabiliriz. Kıyafetler çok güzel ya.
Restoranların bulunduğu ana kısma geldik. Mercado'ların en sevdiğim yanı restoranların olduğu kısım. <laughs> Smells very nice. <laughs>
Yes, and here you can get, I mean, all of those names are of Guatemalan dishes, you know, caldo de, de res, de gallina,
So all these foods are traditional food.
traditional food.
Abi bak, yemek isimleri burada. Bir ara hepsini denemek istiyorum valla. Merak ediyorum Guatemala yemeklerini. Çünkü Meksika yemeklerine bir tık benziyormuş. Yani o Güney Amerika kültüründen biraz daha farklıymış, o yüzden. Heyecanla bekliyorum denemeyi. Şöyle göstereyim size. Bunlar salatalar, bunlar da kızarmış. İşte ne bileyim patatestir, köftedir, bilmem nedir, hamur işidir. Her şey var. Hola, buenas. Oo, salatalara bak. Hola, buenas. Abi kültür çok güzel ya. Güney Amerika'da da böyle açık mutfak var. Burada masa sandalye var. Oturuyorsunuz, siparişinizi veriyorsunuz. Sizin önünüzde pişiriyorlar her şeyi. Hola, buen provecho.
Yeah, a lot of stuff, man.
Y chintal.
İnsanların boyu çok kısa galiba ya da bana mı öyle geliyor anlamadım ki. Que buscan, yani ne aramıştınız? Ya da şey diyorlar, a la orden, nasıl yardımcı olabilirim? Buyurun. Geze geze öğrendim artık jargonu. Aa, burada da meyve suyu yapıyorlar. Sıkma doğal meyve suları. Hola.
Most Guatemalan markets, they have like a little spot such like this, you know, just to pray.
It's also, it's very common in South America.
Yeah, it's very common.
It's like uh, there are lots of uh, places has this kind of spot and people come here and like uh, like a burn the candle and pray and give some money for donation.
Exactly. Burn a candle, pray. Exactly. Yes. So.
Guatemala'da da bu kültür varmış. Böyle e, Katolik e, mezhebini temsil eden figürler, azizlerin heykelleri marketlerde, yolun kenarlarında böyle yerler var ve insanlar durup dua ediyorlar, bağış yapıyorlar, mum yakıyorlar. Onların inançları ve kültürleri. Bazı insanlar hakikaten çok bağlılar e, dinlerine, mezheplerine. Bunu bu tarz yerlerde daha fazla görebiliyorsunuz. Ana abla yatıyor. Kıyamam, nasıl uyuyakalmış.
Aa, kavga var.
That's a, that's a life discussion.
Yeah. Like Guatemalan people are angry or they fight or argue too much or they're calm or sometimes it happens.
Not so much. They're always calm, and Guatemalan people tend to don't say anything about anything at all.
Not so much.
<laughs> So that means that they always smile at you and say, "Oh yes, yes," and that. So that that little discussion over there is is gold. You see that once once a year.
Okay. <laughs> Once a year, okay.
You don't see that often, man.
<laughs> Bak bu güzel çünkü ben ülkeye geldiğimde şeyi fark ettim. Yani insanlar hakikaten sakin ve güler yüzlü. Onu sormak istedim çünkü arkadaşım buralı olduğu için onun söyleyecekleri önemli. Demek ki Guatemalalılar sakin insanlar, güler yüzlü insanlar. <laughs> Bu kavga altın değerinde diyor bak. <laughs> Yılda bir kere anca görürsün diyor. Bizde de ikinci günümden kavgaya denk gelmem müthiş bir şans. O ne ya, sünnet çocukları için şey satıyorlar sanki. <laughs> Bizim sünnetimizde böyle garip garip şeyler giydiriyorlardı ya. Bizim ne kadar tuhaf adetlerimiz var ya. Geldik benim en meraklı olduğum, en çok ilgimi çeken kısma. Et reyonu, tavuk reyonu, balık reyonu. Hola, buenas. Burada da açıkta satıyorlar. Ama koku yok. Gram koku yok burada. Yani çok güzel muhafaza etmişler onu. Bazı marketlere girdiğimde mesela Güney Amerika'da inanılmaz bir koku duyuyorsunuz ve yürümekte çok zorlanıyorsunuz.
Look, they have it.
Ha. Böyle güzel de ışıklandırma yapmışlar. Is it expensive, like a meat or chicken or fish?
It is all right. I mean, it's not that expensive, but I, I will not say super cheap either. So it's in between.
How much more or less? For example, meat, one kilo.
Meat might be like twenty-five, thirty quetzales.
Chicken.
Chicken, a little bit less, like twenty Qs, twenty quetzales.
And the minimum salary in Guatemala, how much? Or average salary?
Average, maybe, well, in quetzales is three hundred fifty, no, sorry, three thousand five hundred.
three thousand five hundred quetzales.
five hundred quetzales, which is roughly four hundred dollars approximately.
How much dollar more or less? And mostly people earn four hundred dollars or more.
Well, most people, they earn around that salary, you know, from four hundred to five hundred dollars in the city. And it all depends if you have a formal job, because if you don't have a formal job, you can earn like so much less than that.
Yeah, for example, if you sell something on the street.
Yes. Or outside the city, if you work like for agriculture and all of that, you can easily be earning half of it. Yeah.
Okay, that's sad. Because agriculture is very important for all country, especially in Guatemala.
That's very, Yes, it, it is important, and, and when it's about like the workers' right, it's not well regulated. So that's why that, let's say anyone can work in agriculture, but they don't get paid enough or they don't get benefits at all. So that's very common here. Yeah, it's sad indeed.
That's sad.
<laughs>
Gracias. Hop aman döküldü. Şöyle bir şey içmeye geldik dostlar. Bunun adı Jamaika'ymış. Jamaica diyorlar burada. Bir tane bitkiden elde ediyorlarmış bunu. Şöyle tadına bakalım. Tatlı. Bayağı tatlı. It's a flower, right?
It's a flower, yes.
Jamaica.
Jamaica.
Tadı. Tadı bayağı güzel. Çok da tatlı değil be. Çok da tatlı değil. Gracias.
Gracias a usted.
Okay. <laughs> Is it good?
Yeah, good.
Okay. <laughs> Dostlar, biz pazarda meyve suyumuzu içtik. Sizlere paraları tanıtacağımı söylemiştim. Guatemala'nın para birimi Quetzal. En küçük kağıt para bir Quetzal. bir Quetzal iki buçuk Türk lirası yapıyor. O maalesef bende yok ama şöyle beş Quetzal göstererek sizlere para birimini tanıtmak istiyorum. beş Quetzal on iki buçuk lira yapıyor. Şöyle elimde on Quetzal var. yirmi beş e, Türk lirası yapıyor. Şöyle göstereyim. Daha sonra yirmi Quetzal var. Onu da şöyle göstereyim. Bu da elli lira yapıyor. elli Quetzal yüz yirmi beş Türk lirası yapıyor. Bu da yüz Quetzal. iki yüz elli lira. En büyük kağıt para da iki yüz Quetzal, o da beş yüz Türk lirası yapıyor. Bir de bozuk paralar var. Ona da centavos diyorlar. Şöyle göstereyim sizlere. Mesela bu yirmi beş centavos, bu bir centavos. Diğer bozuk paralar maalesef yok bende. bir dolarda yedi nokta sekiz Quetzal yapıyor. Yıllardır neredeyse hiç değişmemiş. Sadece bir kere sekiz e, Quetzal'i görmüş bir dolar ama onun dışında hiç değişmemiş yani. Hep yedi nokta yedi yedi nokta sekiz e, arasında kalmış. bir T L ya bir Quetzal kaç T L onun tarihine bakmadım maalesef. Para biriminin adının nereden geldiğini söylemek istiyorum size. Ben bugün öğrendim. Şöyle göstereyim. Şu paranın üstündeki kuşu görüyor musunuz? Bu kuşun ismi Quetzal. Buradan geliyormuş paranın ismi. Arkamda da para müzesi var. Biz meyve suyunu içtikten sonra para müzesine geldik. Dedim ki burada hem size eski paraları da gösteririm. Parayı burada tanıtayım istedim ama içeride fotoğraf video çekmek yasaktı. O yüzden maalesef sizlere gösteremedim. Dediğim gibi paranın ismi o kuştan geliyor ama kuşla ilgili hiçbir bilgi vermemişler içeride. Acaba ben hani daha fazla bir şey öğrenebilir miyim diye bir kontrol ettim. Maalesef onun bilgisi yoktu. Ama onun dışında hakikaten çok güzel bir müze.
Yani buraya gelirseniz ve boş vaktiniz varsa içeriye bir göz atmanızı tavsiye ederim. Yani boş vaktiniz yoksa da o kadar da önemli değil aslında. Ama benim hoşuma gitti. Çünkü parayı nasıl bastıklarını, eski kullandıkları paraları, tarihiyle ilgili o bilgiyi, her şeyi içeride veriyorlar. Maalesef o kuş bilgisini içeride bulamadım. O birazcık hayal kırıklığı yarattı. Burada da Banco Guatemala var. Ücretsiz bu arada bu şey, müze. Dostlar, öğle yemeği yemeye gelmek için yerel bir pazara geldik şimdi. Ortam çok güzel burada. Acayip hoşuma gitti. Şöyle U şeklinde bir masa düşünün. Burada yemeği pişiriyorlar, servis ediyorlar. Böyle karşılıklı yemeğimizi yiyoruz. Caldo de Res isminde bir çorba söyledim kendime. Etli sebzeli bir çorba bu. Dana etinden yapıyorlarmış. Onun yanında e, sebzeli pilav, şöyle turşu, patates, havuç ve mısır getirdiler. Ve tabii ki tortilla. Ekmek niyetine böyle tortilla veriyorlar. Onun yanında da şöyle mısır sütü dedikleri bir içecek getirdiler. Bunun tadını bilmiyorum. Hepsine bakacağız şimdi. Burada deneyeceğim ilk yerel yemek dostlar. Caldo de Res. Bunun fiyatı on beş quetzal. on beş quetzal'de ne kadar yapıyor? otuz sekiz lira yapıyor. Dostlar bu arada bunun ismi mısır sütü değilmiş. Pirinç sütüymüş. İnanılmaz şekerli bir içecek.
¿De dónde es él?
Şöyle bir yudum aldım. Baldan daha tatlı diyebilirim.
Sí, porque el inglés sí lo entiendo, pero el otro.
Sí, yo, yo también me quedo así. <laughs>
Hmm, çorba güzel. Patatesli etli çorba gayet güzel.
Anda viajando solo.
Viajando solo, sí.
Arkadaşım vejeteryan.
Es su primer día en Guate.
Burada da sürekli et yemeği sattıkları için yani Latinler öğle yemeğini ağır öğle yemekleri yiyorlar.
Interesante. Es la única forma de conocer la cultura de estos lugares.
Yani et, tavuk bilmem ne. O yüzden e, ben daha sonra yiyeceğim dedi ama senin burada yemeni istiyorum dedi.
Si yo le decía de que yo soy como el guía de aquel, entonces le digo, ah, que vayamos toda la Sexta Avenida, vamos a los mercados.
Ben de buraya geldim.
Sí, no son todos los lugares que uno quisiera, ¿verdad?
Gayet güzel. Çorbayı çok beğendim.
Pero algo es algo.
Sí,
Ama bayağı yağlı.
sí, aquel impresionado.
Kaşıktan da göreceğiniz üzere bayağı yağlı.
Y lo interesante es que está comiendo la comida.
Dije, va, que, que probara un caldo, le dije, va.
Pilavı Kolombiya'daki pilavlara nazaran çok daha lezzetli.
<laughs>
Oradakiler biraz yavandı. Etinden de tadalım. Bence çok lezzetli. Çorba çok hoşuma gitti. Ve otuz sekiz lira. Acayip bence uygun ya. Guatemala'da da Türk dizileri bayağı meşhurmuş. Şu an televizyonda bir tane Türk dizisi oynuyor. Hangisi hiçbir fikrim yok. Yemeğimizi yedik. Gayet lezzetliydi. Gracias por todo. Ciao.
Çok güler yüzlüler ya. Vallahi şeker gibi insanlar ha. Çok lezzetliydi bu arada. Hakikaten çok lezzetliydi. Guatemala'da şöyle bir kültür varmış. Öğle yemeği aynı Latin Amerika'da, yani Güney Amerika'daki gibi, bütün bu Latin kıtasındaki gibi öğle yemeklerini bayağı ağır yemekler yiyorlar. Dolu dolu yiyorlar. Çok çok yiyorlar. Ama sabah kahvaltılarını, akşam yemeklerini hafif böyle geçiştirme gibi e, hallediyorlarmış. Sağ olsun e, Francisco'nun annesi sabah bana bir kahvaltı hazırladı. E, yumurta, ondan sonra e, fasulye, siyah fasulyeyi böyle püre şeklinde ezmiş, onu e, ikram etti. Peynir ve yanında sos, ekmek ve Guatemala kahvesi. Şey dedi, bizim tipik kahvaltımız böyle oluyor dedi. Akşam yemeğini de bu şekilde hallediyoruz dedi. Yani olabildiğince hafif şeyler yiyorlar sabahları ve akşamları ama öğlen yardırıyorlar. Bol et ve bol yağlı yemekler. Burası farklı bir pazar bu arada. Daha yerel bir pazar. Oh, mangolar, papayalar, muzlar. Avokado cenneti burası ya. Ben çok sevmiyorum ama sevenler her türlü yemeğe koyuyor avokadoyu. Genelde şey diyorlar, tuz, limon sıkacaksın, karıştıracaksın, öyle yiyeceksin diyorlar. Silahlı polis abilerimiz, ablalarımız alana gelmeye başladı. Burası şehrin merkezi. Bir önceki videoyu izleyenler bu katedrali hatırlayacaklardır. Burada katedral var, şurada büyük bayrak var. Burada da kültür sarayı var. Burayı göstermiştim. Genelde akşama doğru sıklıkla polise rastladığınız, böyle ağır silahlı polislere rastladığınız bir alan burası. İnsanların oturup takıldığı, vakit geçirdiği bir yer. Bu arada şunu açıklamam gerekiyor. Sanırım daha önceden söylemedim videonun başında ya da bir kısmında. Burası Guatemala. Yani ülkenin adı Guatemala ama bulunduğumuz şehrin adı da Guatemala. Guatemala şehri olarak geçiyor. Yaklaşık dört milyon nüfuslu bir şehir. Aynı zamanda Guatemala ülkesinin de başkenti. Bunu açıklamadım diye hatırlıyorum. Bunu da bir açıklığa kavuşturalım. Hani şu an Guatemala'dan bahsedersem şehirden bahsetmiş olacağım. Ülkeyle ilgili verebileceğim tek bilgi şey, yaklaşık on sekiz milyon nüfus ve buradaki halkla ilgili bilgiydi. Ha, bir de konumundan bahsedeyim birazcık. Orta Amerika'nın en kuzeyindeki ülke. Komşusu Belize var kuzeyde, e, Meksika var. Onun dışında güneyde El Salvador'la Honduras var. El Salvador'la araları çok iyiymiş bu arada. Nedenini bilmiyorum. Ama Honduras'la pek anlaşamıyorlarmış. Böyle ilginç bir bilgi de edindim.
Yani ülkeyle ilgili verebileceğim bilgi bu. Para birimini söyledim. Genellikle Katolik inancına sahipler. İspanyolca ana dil. Bunun yanında videonun başında söylediğim Maya kültüründen gelen yerli Kızılderili, Guatemala Kızılderilisi olan geçen insanların konuştuğu yerel diller de var. Hello.
How are you?
I'm good, you?
Good. Eh, where are you from?
Turkey.
Turquía. Oh, a pesar de eso habla bien el español, qué buenísimo.
Sí.
Bienvenido a Guatemala.
No, yo hablo no español, señor.
Welcome to Guatemala City.
Un poquito.
Sí, pero qué bueno.
Wow, gracias, thank you.
Y nos, nos están viendo. Saludados ahí, estamos felicitándolos desde Guatemala.
Muchas gracias.
Y sigan adelante.
Gracias, señor.
Bienvenidos a Guatemala. Welcome to Guatemala City.
Muchas gracias, señor.
Okay.
Amca o kadar hızlı konuştu ki bir an abi ben bilmiyorum demek zorunda kaldım yoksa. Anlamayınca insanları böyle suratına bön bön bakıyorum, o yüzden hoş olmuyor. Aa, ne güzel müzik yapıyorlar orada. Durum budur yani. Ülkeyle ilgili verebileceğim bilgiler bunlar. Bu cadde gördüğünüz gibi bak araçlara kapalı burası. Sadece bisikletliler kullanabiliyor ve yayalar kullanabiliyor. altıncı cadde olarak geçiyor. Bak şuradaki güvenlik görevlisi abi görüyor musunuz? Elinde pompalı silah var. Burada çok fazla pompalı silahlı, işte belinde tabancalı güvenlik görevlisi görmemiz mümkün. Bunun sebebi de burayı koruyorlar. Çünkü şehrin en popüler yerlerinden birisi burası, altıncı cadde. Bazı insanlar dükkanları arayıp işte bana şu kadar para vereceksin yoksa işte sana zarar veririm gibisinden tehditlerde bulunuyorlarmış. O yüzden insanlar genelde silahlı, yani dükkan sahipleri genelde silahlı güvenlik görevlileri işe alıyormuş, tutuyorlarmış. Onları korusunlar diye. Abla nasıl taşıyor öyle ya, insanın boynu ağrır. altıncı caddede yürümeye devam ediyoruz. Bu arada altıncı cadde toplam üç kilometre diyebilirim. Şu tarafta şehrin merkezi kalıyor. O meydanı gördük ya. Oradan başlıyor, hatta onun biraz daha gerisinden başlıyor. Bu havaalanı istikameti burası. Oraya doğru uzanıyor. Ama aşağı yukarı üç kilometre dedi arkadaşım. İleride belediye binası varmış. Oraya kadar uzanıyormuş. Buranın numarası da sağlı sollu dükkanların, restoranların olması. Ve arabada girmiyor ya. O yüzden insanlar rahat rahat burada yürüyorlar, alışveriş yapıyorlar, yemeklerini yiyorlar, takılıyorlar. Bu arada Guatemala ile ilgili şunu söyledim ama yanlış söyledim. Vereceğim az bilgi var dedim ya, aslında değil, bayağı bilgi var. Hatta Önemli bir tane bilgiyi az kalsın unutuyordum. Notlarımı kontrol ettim. Burası, buradaki yaşam dokuz bin yıl öncesine kadar uzanıyormuş. Eskiden Mayaların şehirlerinden bir tanesiymiş burası. İsmi neydi? Kaminaljuyo'ydu. Evet, Kaminaljuyu isminde bir şehir varmış. Maya şehri varmış burada. Daha sonrasından İspanyollar geliyor, buraya çöküyorlar. Sanırım İspanyollar geldiğinde burası bayağı böyle ufak bir kasaba şeklinde, çok kalabalık bir yer değilmiş. Ama günümüzde Orta Amerika'nın en büyük şehri burası. Nüfusunu söyledim, yaklaşık dört milyon ve Orta Amerika'nın merkezi sayılıyor burası. O yüzden gelişmiş bir şehir konumuna evrilmiş. Yani ufak bir kasabadan gelişmiş bir şehir formuna evrilmiş. Maya kültürü de, dokusu da burada duruyor. Bütün Guatemala'da duruyor çünkü o Maya kültüründen geliyorlar. Yalnız yerli insanların kendi kültürlerini korumaları pek kolay olmamış. Çünkü eski dönemlerde bayağı bir ırkçılık varmış Guatemala'da ne yazık ki. Yerlilerle hükümet arasında birkaç tane iç savaş çıkmış. Barış yapmışlar, tekrardan iç savaş çıkmış. bin dokuz yüz doksan sekizde son barış anlaşmasını imzalamışlar. O günden bu yana ırkçılık da bayağı bir azalmış. İnsanların aralarındaki sürtüşmeler de bayağı bir azalmış. Şu an gayet huzur içinde yaşıyorlar diyebilirim. Arkadaşımın bana anlattığı bu. Umarım bir daha böyle sıkıntılı günler yaşamaz Guatemala halkı. Çünkü yerli insanların kültürlerini korumaları bence oldukça önemli. Hatta hükümetler tarafından desteklenmesi gereken bir durum. Gerekirse pozitif ayrımcılık yapılması gereken bir durum. O yüzden ya bir de niye insanlar ölsün yani? Farklı şeylere inanıyorlar, ne bileyim farklı kültürlere sahipler diye. İç savaş ne abi ya? Bayağı bir insanın hayatını kaybetmiş, yerinden yurdundan olmuş. Ama en sonunda yerlilerin liderleriyle hükümet yetkilileri görüşüyorlar, anlaşmayı sağlıyorlar. Burası Adalet Sarayı. Burası da neydi? Belediye binası. Ha. Bu arada altıncı cadde aha da şurada bitiyor. Orada bitiyor. Biz de böyle biraz daha şehrin başka kısmına doğru yürüyelim dedik.
It's your postres, you know, like.
Guatemala şehrinde yirmi küsür tane bölge bulunuyor. Zona diye geçiyor bu bölgeler. Şu an bulunduğumuz yer Zona dört olarak geçiyor. Şehrin merkezinde dolaşıyorduk ya, orası Zona bir. Yani ana meydanın olduğu kısım, işte altıncı caddenin olduğu kısım. altıncı caddeden Zona dörde kadar yürüdük geldik. Burası biraz daha böyle otantik kafelerin, restoranların olduğu ama biraz daha böyle yerel kafeler, restoranlar değil de biraz daha turiste yönelik kafe ve restoranların olduğu kısımmış burası.
Az çok belli oluyordur zaten. Şehirdeki toplu ulaşımın bel kemiği otobüs ve Transmetro dedikleri metrobüsler. Metrobüsler sadece şehrin ana bölgelerine gidiyor. Yani atıyorum uzak bir yerde oturuyorsunuz. Eski Amerikan tipi otobüsler var ya, onları bilirsiniz. Hatta bir önceki videoda binmiştik. Aha da şu otobüsler. Onlara biniyorlar ama şu beyaz renkte olanı değil. Biraz daha farklı renkte oluyor. Toplu ulaşımı o otobüslerle sağlıyorlar. Bir de transmetrolarla, yani metrobüslerle sağlıyorlar. Abi geçerim. Bunlar hiç durmuyor ha. Yaya yolundasın falan. Yeşil yanıyor, kırmızı yanıyor, umurlarında değil. Toplu ulaşımı o şekilde sağlıyorlar. Şehrin birçok yerinde bisiklet yolu var. Onu çok beğendim. Onu söylemem gerekiyor. O beklediğim bir şey değildi yani. O sürpriz oldu bana. İki quetzal veriyorsunuz metrobüse binerken. O da ne kadar yapıyor? beş lira yapıyor. Bir önceki videoda bindiğimiz o yerel otobüslere, daha uzak ilçelere giden, işte şehrin birçok yerine giden, ara mahallelere giden otobüslere binmek için de beş quetzal veriyorsunuz. O da on iki buçuk lira yapıyor. Metro yok. Ondan sonra dolmuş tarzı bir şey görmedim. Mototaksiler var sokaklarda. Onları bulup binebilirsiniz. Pazarlık yapın ama turist olduğunuz için çok fiyat çekeceklerdir size. Ben denedim dün şansımı, bayağı bir yüksek fiyat çektiler. Onun dışında ku- kullanabileceğiniz iki tane taksi uygulaması var. Birisi Uber, birisi InDrive. İkisini de kullanabilirsiniz.
This is shit.